Ashab-ı kiram radıyallahu teala anhum, kim Resulullah'a ne kadar anlatsa anlasın, layıkıyla anlatamaz.
Beli.
Hani Hazreti Ali keremallahu vecehe buyuruyor. Biz Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam'dan daha güzel bir koku koklamadık. Nezaket deseniz, latafet derseniz, nezafet. İçerisinde bütün ne güzel şeyler varsa dünyada, insanın aklından ne gelse Allah Resulü ondan daha güzeldi.
Evet. Beli.
Daha halimdi. Daha güzel sıfatlara sahipti. Yani şairler Allah Resulü'nü anlatmaya çalışıyor. Okuyoruz, okuyorsunuz. Layıkıyla biz anlatamayız.
Mümkün değil.
Rabbül Alemin biz asi olan bu ümmete, görmeden iman eden bu ümmete yevmül kıyamete görmeyi, onun şefaat-i uzmaya nail olmayı bizlere ikram eylesin inşallah.
Amin.